Keyif, tasavvuru çok ağır olan, yüklü olan bir kavram. Her kavram tasavvur yüklü olmayabilir. Bilimde kullandığımız kavramlar tasavvurdan ne kadar yoksun olurlarsa o kadar sağlamdırlar. Ben falanca karşılaşmayı seyrettim, müsabakayı seyrettim, çok keyif aldım. Saçma sapan bir laf.
Keyifle...
Aslında sadece heyecanlandım ama heyecanlanma duygusunu artık keyif duygusundan o kadar ariyim ki.
Heyecan bile yok orada. Oradan bilmiyorum. Orada böyle bir laga luga ediyorsun. Yani anlamsız bir laf ediyorsun.
Hocam keyifle zevk birbirine mi karıştırıyoruz?
Hayır, hayır.
Ay.
Farklıdırlar. Çok duyarlılığın en derin seviyesi diyelim keyiftir.
Keyif alırken insan farkındalığından ari değildir. Farkındalığından uzak değildir. Ya da akıl, zevkte ise sanki birazcık aklın örtüldüğü, aklın birazcık setredildiği bir durum varmış gibi.
En üst derecesindedir. Zevkte gelip geçicilik vardır. Zevkler değişir. Ondan sonra mesela elbiseyi değiştiriyorsun değil mi? Aa, güzel giyinmiş, zevkli bir kişi, zevkli bir kadın veya erkek. O zevk yarın zevksizliğe dönebilir. Ya dün bu kadar zevkli giyinmişti, şimdi ne oldu bu? Ve zevkler değişir, kişiden kişiye değişebilir, devirden devre değişebilir. Keyif çok kalıcı bir şeydir. Ve keyif her toplum için kullanılabilir mi bilmiyorum. Benim çok yakından tanıdığım iki toplumda gördüm ben keyfi. Bir bizde bir de Almanlarda vardı. Ama o da eskilerde. Bugünkü Almanya'da da keyif yok. Çünkü bu yere batasıca sermayecilik, ondan sonra ben taraf tutarım dedim ya başta, şimdi beni bağışlasınlar. Ve küresel çağdaş medeniyet bu olayı yok etmiştir. Çünkü keyif manevi tarafı çok kuvvetli olan bir olaydır.
Ve kültürel aktarımı sağlıyoruz biz.
İşte kültürün zaten ucu maneviyattadır. Maneviyattadır. Çok üstün kültürlerde karşılaştığımız bir olaydır keyif.
Çünkü geriye gittiğimizde yaşama mücadelesi çok şiddetlidir. Ayakta kalma mücadelesi. Yaşama mücadelesi şiddetlendiği ölçüde insanlar mekanikleşirler. Doğal bir mekanikliktir orası. Suni mekaniklik çağımızda sermayecilikle karşımıza çıkıyor. Maneviyatın topyekün yok edilmesi.
Ruhsuzluğun olduğu
Ruhsuzluk, evet.